Cümleten selamünaleyküm beyler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sonoyuncu oynuyoruz. Ee, Minecraft sonoyuncu Arena P V P oynuyoruz daha doğrusu, cümle düzelteyim. Arkadaşlar e, şimdi uzun süredir video çekemiyorum. E, video çek what aynı diyenler bile olmuş. E, video çekemememin sebebi arkadaşlar e, ufak bir bilgisayar yasak. <laughs> Herkesin klasiğidir ama doğruyu söyleyin. Siz de hiç yani yasak yemişsinizdir yüksek ihtimal. E, benim de ufak bir yasağım vardı. Yasağım bitti. Ee, şimdi artık video çekmeye başladım. Bu mouse cam'i şuraya mı koysam, bu daha güzel duruyor. Ya, nedense şu yukarısı bir tık daha güzel geldi, şu köşe. Yani bir tık da bir tık daha iyi durdu sanki. Her neyse. Ee, ben şimdi bunlarla uğraşmayacağım. Ee, anam çok ses geldi. Ee, <laughs> siz de sağır olmayın diye kıstım. Ee, şimdi o kadar kanser bir taktik var ki. <laughs> Oynarken göreceksiniz. Şimdi zıp kes biraz sesi. Sen yanlışlıkla oyundan çıktım. Bu video olmayacak. Orada skin abonelikleri falan bitti. <laughs> Falan. Ama şöyle bir bug var, bunu yüksekten görünce oh my god olacaksınız ya da biliyorsanız. Bir, kala, bir kanatı seçip görünümü kaydet derseniz o kanat size geliyor. Olmasa bile. <laughs> Çok güzel bir bug ama. Size sesi gelecek mi bilmiyorum ama ya seri ee, ya gerçekten insan gibi is-, ismi olan kalmadı ya. Bu nasıl bir şey? Bu arada artık şu hesapla video atacağım. Kaan Y T hesabıyla. Yani beni o diğer hesaplarda göremeyeceksiniz. Ya Kaan Kuru hesabında, e, ben kendi şeyimde ama YouTube'da hani video çekeceğim zaman bu hesapta oynayacağım. Çünkü Y T, e, şey, e, YouTuber belki çok büyürsek bir gün YouTuber takını almak için bu hesapta almayı düşünüyorum. Şu şekil gel bakayım. Gel kanka. Gel, ben seni bekleyeceğim. Gel kanka. Lan. Evet. <laughs> Bu kadar sürüyor. Ee, aşırı derecede kısa sürdü nedense. Yani üç saniye falan sürdü maç. Çünkü benim kanser taktiklerim sayesinde. Ee, bunları siz de yaparsanız siz de <laughs> ana avrat küfür yiyebilirsiniz. Bana çok yaşandığı için bu, ondan dolayı söylüyorum. Ee, yani bayağı Discord'a ekleyip küfür edenler oldu ya işte hangi, hangi makro kullanıyor, link, linker falan diyen oldu yani, dikkat edin. Bu arada makro değilim. Bana makro yazanlar bunu izlesinler. Gel kanka gel. Ama gel buraya gel. Hadi canavar gücüyle.
Oha bir saniye. Hayvan gibi lag var. Lan oğlum yanlış tuşa bastım. Adam modemi söktü götürüyor. Hangi modemdi ya bizimki? Turkcell Süper Online bizdeki ya. <laughs> Sönmez eski şey var ya, adam modemi söktü götürüyor. Evet, siyah yazdım. Asya yazmayacak yüksek ihtimal. Aleyküm selam yani. Video diyen belki acı falan. Bu arada gerçekten video deyince bazıları saldı ve şu an hani <laughs> izliyorsan selamlar. Yani gerçekten videodaydım bu arada. Ama video kaydı silinmiş. <laughs> otuz dakikalık video kaydı silinmiş. Şey çekmemiş daha doğrusu. Yani bir sıkıntı çıkmış, videoyu bir şekilde açamıyorum. Hata veriyor, error veriyor. Ve şu an e, bunu yaşayan masum bu ne? E kanka ama sen şöyle gel bakayım. E kanka. E kanka. Bak Makro'nun önüne iki üç blok koyuyorsunuz, hop salak oluyor. Kestim bile. Adam fark etmedi bile ya. Tık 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 tık. Evet. Deniz Gamers ya. Sen kesin. Evet, en kolay tanışma şeklidir. Sen, sen kesin. Ups. Şöyle bu arada Discord'a eklemek isteyenler falan. <laughs> John A, boşluk S, e, Jaina hashtag yedi sekiz on beş. Bilmeyenler için. <laughs> Discord'um istila ediliyor. Az rahatsız ediyorlar. Abi sonunda ya. Kanal sormuyorlar, sonunda video çıkmıyorlar işte. Allah oğlum hani videodaydın lan şerefsiz falan işte link ver diyorlar. Sonra e, yani işte şey yapınca bekle bakayım. Bak. Arkadaşlar azıcık da film kasalım değil mi? <laughs> Ya böyle eğleniyorum ya. Orada izliyorsan ben çakallık yapmam genelde böyle şeylerde. Beklerim. Çünkü benim pa- <laughs> şey benim kanalım diyormuşum. Ya arkadaşlar onunla alakası yok gerçekten. Ben böyle şeyler yapanlara da gıcık oluyorum, kendim de yapmıyorum. Mesela makro açanlara gıcık oluyorum, kendim açmıyorum. Yanan olta. Şöyle bakın, bunun bugu da şu. Yayıyorsun hop. Gördünüz mü? Yarısı yarısı şey. Ee, şimdi bakın bunu koyuyorsunuz. Bunu buradan alıyorsunuz, bunu buraya koyuyorsunuz ve artık bu kırılmıyor. Hatta şunlar da kırılmıyor olması lazım. Şimdi evet. Ay şeyi bulamadım. Bir an salak oldum. Oğlum bir şey söyleyeyim, bir an e, şeyi bulamadım. E, Gumballa gam e, Gamballa yazdı şundan.
Of bir saniye çekinek. Oğlum yazamıyorum nedense. Bugün üzerinde bir uğursuzluk var. Ya. Ok. Salı, salıyı. Ne? Has, anlamadım cümle cümleden bir şey. Anam ben videoyu unuttum ya. Video diyorum, video unutuyorum, evet. Ersene. Aga videodan sonra eklemek için S S almam gerekiyor. S S almak için küçültüyorum. Evet. Adam modemi söktü, adam modemi söktü götürüyor ya. Bruh.
Hadi kanka ya, işimiz gücümüz var, çocuklara ekmek parası lazım. <clears throat> Deniz Gamer, Deniz Gaming Y T e, yirmi beş elli. Tamam. Kanka ben videodan sonra ekleyeceğim. Şimdi biraz. Home tuvaletim geldi, ne yapacağız ya? Bir şey söyleyeceğim. Slash arc ekle. Ee, Deniz Deniz Gamer. Ha. Tamam, go dedi sonunda. Adam modemi söktü götürdü. Gel kanka. Hiç ya sadece jitter'la keserim. Hiç önüne blok blok işte olta falan gerek yok. Gel kanka. Gel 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 gel. Dönüyorum dönüyorum dönüyorum. İyi, suyumu da geri verdiğin iyi oldu. Ha seni. Oğlum laga bak. Laga bak. Adam hayatıma koyuyordu az daha. Ben vuruyorum geri geri tepiyorum. Ya abi yeter hadi ya. Blackhead otuz altı. Siyah kafa otuz altı. Evet. <laughs> Ne kadar komik değil ya. Anam. Anam video izleyeceksin her zaman. Oğlum sinirimi bozdu bu adam ya. Seni kanser edeceğim. Seni kanser edeceğim. Oğlum adamın laga bak. Adam modemi harbiden söktü götürüyor.
Yok kanka, yok yok yok, bittim bittim. Hadi. Hadi win. Okey. <laughs> Değil mi? Bu önce şöyle şöyle oynadım böyle. Hadi yeneceğim, hadi hadi hadi. Gerçekten böyle oynuyordum <laughs> yalnız, tam roleplay. Bu arada jitter yaparken vücudunuzun dik durması gerekiyor. Hassasiyetinizin düşük olması gerekiyor ve elinizi titretebildiğiniz kadar titretmeniz gerekiyor. Ondan dolayı ben elimi titretebildiğim kadar titretiyorum. Ee, şeyi de e, dik oturuyorum, hassasiyetim zaten düşük. Şimdi bakalım alabil-, alabilecek miyim? Bakalım kimmişsin? S A yazalım bir ilk önce, tanışalım seninle. Çünkü sen iyi birine benziyorsun. Şimdi adam hayatıma kayıyormuş, düşünsene. Ha geç. Hani böyle jitter'la bile kesebilirim bu adamı. Adam modemi söktü götürüyor. Gel tık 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 tık. Of, burnum kaşındı. Zıp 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 zıp. Yalnız bu kanser taktik hiçbir zaman ölmüyorum. Bak, önüne bir tane blok koyuyorsun. Makrolar veya olta kılıçla böyle <laughs> salak gibi kalıyor orada. Hadi kanka ya, uğraştırma işte. Aldım. Alamamışım. Ne oldu? Aga sen gelirsen öleceksin ama ben gelirsem direkt öldüreceğim. Hadi bakalım. Bekleyeceğim aga. Sen inatsan ben de inadım. Hatta sen inatsan ben daha da inadım. Hadi bakalım. Ey yaman bey yaman. Ve Golden Apple ile on yedi can sabı ben bunu alırım. Adam modemi söktü götürdü. Ben kaç eldir oynuyorum, kaç eldir yenilmiyorum. Canım çok azaldı, canım çok azaldı, canım çok azaldı, canım çok azaldı işte ya. Canım çok azaldı demiştim ya. Adam kanserliğini aldı ya.
Evet, bu arada dünyanın en komik esprisini yapacağım birazdan. Sağ. Bak abi, adamın umurunda değil ama makrosunu açacak gelecek galiba. Bak as bile yazmış. Speed Bros. Videosu. Adam modemi söktü götürüyor. Arkadaşlar şimdi biz bu adamı keseriz. Ama çok kanser. Kanka galiba edebiyata kadar oradan çıkmayacaksın. Anam şimdi ee, biz bu adamı şu şekilde keseriz. Gel abi gel. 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 Söndürdüm. O da suyumu aldı ev. Şimdi ben suyu, ben o suyu geri alayım. Aynen, teşekkür ederim. Bak sözümü dinliyor abi bu çocuk. <coughs> Şimdi ben şunu şöyle şunu öldüreyim abi. Adam modemi söktü götürdü. O makroya bak. Neyseler, video burada bitireceğim artık. Kaç dakika olduk? on yedi dakika olmuş beyler. <laughs> Ben hemen bitireyim. Videoyu beğenmeyi... Evet, sağ olun, özür dilerim. <laughs> Videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Ee, bir dahaki sonraki videosu için like atın. Bay bay, sizi seviyorum.